Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde ders çalışma, motive olmak için yapman gereken 6 şeyi arkadaşlar size açıklayacağım. Lütfen beğendiyseniz like atmayı, açıklama kısmına devamı gelsin diye yorum yapmanızı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğiniz bizim için çok önemlidir. Fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün 6 şey ile dersimiz olarak başarılı bir şekilde nasıl ilerleriz arkadaşlar? Bunu size açıklayacağım. Birinci maddemiz olarak bir süre sosyal medyadan uzak durun arkadaşlar. İkinci maddemiz arkadaşlar, kendine bir ödül belirle. Bu derste sizin yani çalışmanızı çok iyi etkiler arkadaşlar. Kendine bir ödül ver ve hani mesela benim ödülüm ne olabilir? Ben çalıştığım zaman ileride kendimi zaten nerede olacağımı bildiğim sürece kendime bir ödül almış oluyorum zaten. Üçüncü maddemiz olarak biraz düzen önemli arkadaşlar. Yani düzenimiz bizim için gerçekten de önemli. Zaten bir sınava gireceğiz. Bu herhangi bir sınavda olabilir arkadaşlar. Sınava gireceğiz, kafamız zaten dağınık. Etrafımızda çer çöp şeyler olması bizi etkiler arkadaşlar. Düzenimiz olmalı. Dördüncü maddemiz arkadaşlar, kısa molalar verin. Mesela bir ders çalıştığımızda, bir kitap okuduğumuzda ya da bir yani ne yaparsak yapalım arkadaşlar bir mola vermemiz lazım. Mola verdiğimizde arkadaşlar gidip su için, tuvalete gidin. Yani olabilir bunlar. Şarkı dinleyin. Yani bunlar çok iyi arkadaşlar. Sizin için güzel olacaktır. Beşinci maddemiz biraz kanatlanın. Yani ne olarak? El yapımı meyve suyu. Yani size biraz güç verecek, yani sizin motivasyonunuzu arttıracak işler arkadaşlar. Süt için el yapımı meyve suları, yani hep doğal şeylerden ilerleyin arkadaşlar. İşte bilmem Red Bull'muş, oymuş, buymuş, o içeceklerden uzak durun açıkçası. Benim size burada bir Yani size bir bilgi olsun arkadaşlar. 6. maddemizde dediğimiz gibi ders çalışmaya motive olmak için yapman gereken 6 şey. Arkadaşlar 6. maddemizde olarak zihninizi açacak egzersizler. Burada 9 maddemiz var. Zihninizi açacak yani. 9 maddemiz olarak zihninizi açık tutan yollar. Birinci maddemiz bulmaca çözün. Bol bol bulmaca çözün arkadaşlar. İkinci, kitap okumak. Çok iyi mesela arkadaşlar. Kitabınızı okuduğunuz zaman zaten hem bilgi hazinenizi hem yani güçlü bir şekilde zihninizi açacaktır. Üçüncü maddemiz olarak en az 8 saat uyku. Bu sizin için çok yararlı olacaktır. Bir yetişkin olarak zaten bize 8 ile 10 aralığı bir süre verilmiştir yatmak için arkadaşlar. Bu bizim uyku düzenimizi belirler ve bizi zihnimizi açar arkadaşlar. Tabii ki bu yetişkin olarak size söylüyorum arkadaşlar. Yetişkin değilseniz zaten bunun belli yaşları var. Araştırabilirsiniz. Biz yetişkin olarak 8 ile 10 aralığı bir uyku içinde olmamız lazım arkadaşlar. Dördüncü maddemiz aerobik egzersizler. Aerobik egzersizler ne demek? Bu biraz yani derse başlamadan ya da sabah kalktığımızda, akşam uyuduğumuzda arkadaşlar. Yani bir kalktınız arkadaşlar, biraz egzersiz yapın. Yani açma gevreme arkadaşlar. Ondan sonra biraz sabah koşusu, sabah yürüyüşü, akşam yürüyüşü, akşam koşusu. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Beşinci maddemiz kendinize vakit ayırın. Arkadaşlar kendinize bol bol vakit ayırmayı unutmayın. Çünkü vakitimiz bizim için çok değerlidir arkadaşlar. Zaten sizin burada beni izlediğiniz sürece vaktinizi alıyorum. Kusura bakmayın ama burada size bilgi veriyorum arkadaşlar. Bundan daha yararlı ne olabilir? Vaktinizi öldürmeyin. Boş beleş işlerle vaktinizi öldürmeyin arkadaşlar. Daha çok yararlı olacak işlere arkadaşlar bulaşın. Arkadaşlar klasik müzikler 6. maddemiz. Bol bol müzikle dinlemeyi unutmayın. Çünkü bu da zihnimizi açık tutar. Yani arkadaşlar müzik dinlemeyi bence de hiç azaltmayın. Ya da arada sırada, yani çok da değil bak arkadaşlar, size çok demiyorum. Yani dinleyin, aşırı değil. 8.
Elektronik cihazlardan uzak durun. Arkadaşlar, elektronik cihazlardan uzak durun. 9. maddemiz doğayla baş başa kalın. Yani bir gün bile olsa doğayla baş başa kalmayı unutmayın.